Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Kıvanç Tatlıtuğ Mavi isimli jin reklamlarından birine çekildi. Takvim'in haberine göre kazandığı parayı da emlaya yatırdı oyuncu. Bodrum'da eşi Başak Dizer için 12 milyon TL'ye ev aldı. Reklam filminden 1 milyon euro yani yaklaşık 8 milyon 712 bin lira kazanan ünlü oyuncu geçtiğimiz haftalarda Cennet Koyun'dan ev bakmıştı. Eşi Başak Dizer için Bodrum'daki bir AVM'den mağaza kiraladığı konuşulan oyuncu, Bodrum Yalıkavak'ta bulunan iki katlı bir villada karar aldı. Tatlıtuğ'un 7 odalı lüks malikane için yaklaşık 12 milyon TL ödediği konuşuldu. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.